Turkcell olarak biz yenilikçi çözümlerimizi arttırmaya, özellikle makine arası iletişim anlamında e, kurumların ve özellikle kamunun e, verimliliğini arttırmaya yönelik çözümlerimizi hayata geçiyoruz. Bursa APİS Enerji Verimliliği Projesi aslında bunlardan en önde gelenlerden. E, reaktif enerji aslında tüm kurumların ve özellikle kamunun çok büyük bir e, sorunu. Bu reaktif, reaktif enerji cezası ödemeleri. E, biz bununla ilgili bir proje gerçekleştirdik Bursa'da. yirmi tane e, okulda e, reaktif enerji tüketimlerini makine arası iletişim teknolojimizle izledik ve yılda yaklaşık otuz dokuz bin T L'lik ödenen cezayı tamamen sıfıra indirdik. E, bunun sadece yirmi okulda değil, Bursa'daki tüm kamu binalarına yaygınlaşması durumunda yirmi yedi milyon T L'lik bir tasarruf elde etme imkanı var. Hatta bu projenin tüm Türkiye'deki kamu kurumlarına yaklaşık yüz seksen bin binaya yayıldığı durumda altı yüz yetmiş beş milyon T L'ye yakın bir tasarruf elde edilmesi mümkün. Bu konuyu iş ortağımız Entes'le birlikte başladık ve özellikle Yıldırım Kaymakamlığı Yeşilyayla Meslek Lisesi ile birlikte e, BEPKA'nın yani Bursa Eskişehir Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle bu projeyi hayata geçirdik. Ödüllü bir proje. Geçtiğimiz e, Haziran ayının başında Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın e, kamuda verimlilik konusundaki e, projelerden üçüncü olarak ödül de aldı bu projemiz. Tüm Türkiye'ye hem Bursa'da hem de tüm diğer illere yaygınlaşmasını istediğimiz e, verimlilik artırıcı bir proje olarak düşünüyoruz.